Barolar tartışması, Temçit Pilavı ve Pirüz Zaferi, Deniz Zeyrek. Kitabın ortasında bir soru ile başlayayım. Aklı başında bir Allah'ın kulu çıkıp barolar konusunda yapılmak istenen değişikliği kimin hangi ihtiyacından doğduğunu anlatabilir mi? Alternatif baro, çoklu baro önerilerinin kaynağını geçmişe doğru taradım. Sonuçlara birlikte bakalım. Mesela Türkiye Barolar Birliği 12 Eylül 2010 günü referanduma sunulan anayasa değişikliğine karşı çıktı. Barolar bu değişiklikler yargıyı siyasallaştıracak, yargıyı cemaatlerin, tarikatların eline verecek diye avazları çıktığınca bağırdılar. Birçok kesimden, sivil toplum örgütlerinden, aydınlardan hükümete benzer uyarılar geldi. Kim takar baroları, sivil toplum örgütlerini, aydınları? Hükümet bildiğini okudu. FETÖ ölüler dahi mezardan çıksın, oy kullansın diye çağrı yaptı. Referandumdan evet çıktı. Sonrasında neler olduğunu hepimiz anımsıyoruz. HSYK yapısı değiştirildi. FETÖ yeni HSYK üzerinde yargı camiasının en az yarısını ele geçirdi. 2011'de ilk iş. Referandum öncesinde düzenlenmeye karşı çıkan TBB'den hesap sormaya geldi. Yargıdaki FETÖ yapılanması gerekli taslakları hazırladı. AK Parti'den gelen baroların yapısını, seçim sistemini değiştireceğiz açıklamaları birbirini izledi. Barolar direnince hükümet geri adım attı ve planlanan düzenleme rafa kaldırıldı. 2013, 2014, 2016. Hükümet bu kez de düzenlemeden vazgeçer mi bilmiyorum. Kronolojiden anlayacağımız gibi temçit pilavı gibi sürekli ısıtılan o düzenleme tek ihtiyaçtan kaynaklanıyor. Baroların yönetimlerini ele geçirmek. Barolar için önerilen nispi temsil yönteminin neden yanlış olduğunu en iyi Profesör Doktor Ersan Şen anlattı. Baro yönetiminin bir yürütme organı olduğuna dikkat çeken Profesör Şen şu akılcı soruyu yöneltti. Baro yönetimini Cumhurbaşkanlığı kabinesine benzetebiliriz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Muharrem İnce ve diğer adaylar da belli oranlarda oy aldı. Kazanan Cumhurbaşkanı kabinesinin yarısını diğer adaylardan da oyları oranında bakan alarak mı oluşturdu? Getirilmek istenen sistemin bir başka sakıncası da yargıyı siyasallaştırması, bazı baroları iktidarın koluna dönüştürmesi olacak. Düşünün bir kere, arzulanan düzenlemeyle İstanbul'da en az 9 baro oluşacak.
Hükümete yakın baro, muhalif baro, HDP'ye yakın baro gibi cümleler kurmamız işten bile olmayacak. 2010 yılındaki referandumdan önce yapılan uyarıları dinlemeyen hükümet nedeniyle ülke 15 Temmuz 2016'da çok ağır bedel ödedi. AK Parti'nin son dönemde sürekli eski defterlere sarılması, aynı konuları temcit pilavı gibi ısıtıp durması, iktidarın zayıfladığı, gündemi belirleyemediği algısını güçlendiriyor. Cumhur İttifakı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki gücü istenen düzenlemeyi yapmaya yeter. Ancak emin olun elde ettiği sadece Pyrrhus zaferi olur. 2010'daki gibi iktidar kazanır ama ülke kaybeder.